Siz gelin hanımın halasıydınız değil mi?
Büyük halasıyım efendim.
Maşallah peri kızı gibi bir yeğeniniz var. Allah nazarlardan saklasın.
Sağ olun. Amin.
Aa, gelinle damat dans etmeyecek mi?
Edecek anneciğim, edecek. Bak işte kalktılar ediyorlar bak.
Sevgilim, bak bana. Sana Paris'ten aldığım gelinliği niye giymedin? Beğenmedin mi?
Çok beğendim.
Neden giymedin?
Annem bunu giymemi istedi.
Öyle mi? Nedenmiş peki?
Uğur getirdiğine inanıyormuş.
Peki bakalım. Bu da çok yakışmış. Ama bir daha annemin istediklerini değil, benim istediklerimi yapacaksın. Tamam mı?
Züleyha'm, bu sana yazdığım kaçıncı mektup bilmiyorum. Sayısını unuttum. Ama senden hala iki satır yok. Bir ses ver kurban olayım. Başına bir şey mi geldi, yazamıyor musun? Dışarı çıkıp mektubunu postaya veremiyor musun? Sen yaparsın Züleyha'm. Sen bir yolunu bulup bana iki satır gönderirsin. Mektubunu hasretle beklediğimi biliyorsun.
Ay yengeciğim bir şey soracağım. Demir Züleyha'ya Paris'ten o kadar gelinlik getirtti. Züleyha neden sizin gelinliğinizi giydi? Ay Şermin, ay ben sana anlatmadım onu. İyi ki hatırlattın. Çocuklar, gelinim diye demiyorum ama gerçekten altın gibi bir kalbi var. Geçenlerde geldi bana ne dedi biliyor musunuz? Anneciğim sizin gelininiz hala duruyor mu dedi. Evet çocuğum dedim. Çıkardım gösterdim. Bayıldı. İlle bunu giyeceğim dedi. Ay diyorum ki yapma çocuğum etme. kırk yıllık gelinlik bu. Bak sana Paris'ten o kadar gelinlik getirdik. Hayır ille bunu giyeceğim anne. Bu çok kıymetli çünkü dedi. Bize uğur getirecek. Biz de sizin gibi mutlu olacağız dedi. <laughs> Ne ince düşünceli değil mi Şermin?
Ya öyle. Öyle gerçekten.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.